Balıkesir'de faaliyet gösteren kadın kooperatifleri bir araya geldi. Kadın kooperatifleriyle buluşan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, kadın kooperatiflerinden başlayarak tüm kırsal kalkınma kooperatiflerini içine alan işleyen ve sürdürülebilir bir ticaret sistemi oluşturacağız. Kadınların gelirlerini artıracağız, dedi. Program sonunda kadın kooperatiflerinin kapasitelerini güçlendirmek için Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı arasında protokol imzalandı.
Başkanımız ve ben kadın istihdamına çok önem veriyoruz. Bu doğrultuda birçok kadın kooperatifimizi ziyarette bulunduk. Bu ziyaretlerimiz esnasında gördük ki kadınlarımızın pazarlama, satış kanallarının açılması ve destek konusunda ihtiyaçları var. Bizler size her konuda destek olmaya hazırız. Yürümüş olduğunuz yolun zorlu bir yol olduğunu biliyoruz. Bu yolda bundan sonra beraberiz. Hep beraber güzel işler çıkaracağımıza inanıyoruz. Yolumuz açık olsun.
Balıkesir Planlama ve Kalkınma Ajansı olarak önümüzdeki süreçte başkanımızın vizyonuyla kadınlar ve üreticiler bizim ana aktörlerimiz olacak. İmzalanacak protokolle birlikte sürecin tamamında hep beraber işbirliğiyle hareket ederek yeni ve hayırlı bir sürecin başlangıcını birlikte atmış oluruz.
Kentimizin emekçi kadınları hakikaten büyük bir potansiyele sahip. Bunu yıllardır hep gördük. El emeği, göz nuru, büyük emek ve sonunda da üretilen çok güzel nadide ürünler. Bu ürünlere baktığınız zaman bu ürünlerin evlerine katma değer olarak gelmesi, gelirinin artması, ekmeğinin bereketini, evinin bereketini arttırması için çalışan tüm kadınların önünde de saygıyla eğiliyorum efendim. Değerli kadınlar, kökleri Cumhuriyet öncesine dayanan ama esasında Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün halkçı uygulamalarından biri olarak gerçek atılımın Cumhuriyet döneminde yapıldığı kooperatifçilik bugün sosyal ve ekonomik refahın anahtarı olarak tam da karşımızda duruyor. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler 2025 yılını Dünya Kooperatifçilik Yılı olarak ilan etti. Bunun bir temeli var. Özellikle 2008-2009 küresel finans krizinden sonra şirketlere dayanıklı olmaları sebebiyle dünyada kooperatiflere olan ilgi de giderek arttı. Yaşadığımız son küresel kriz olan Covid-19 sonrası tüm dünyada ortaya çıkan ve bütün dünyayı derinden etkileyen kriz ortamı kooperatiflere olan ihtiyacı da çok daha öne çıkardı.
Kooperatifler eşitsizliklerle ve ekonomik krizlerle başa çıkmanın günümüz koşullarında Türkiye'deki kentleri de kuşatan kent yoksulluğunu yenmenin en önemli yollarından bir tanesi oldu. Bu kent yoksulluğu Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu en büyük problemlerden bir tanesi. Köylerimiz bomboş, üretim yarı yarıya inmiş, daha çok daha aşağılara inmiş durumda. Köyünde, mahallesinde üretemeyen insanlar, kadınlar evlatlarını şehirlere, kentlere gönderiyor. İş bulmak için. Aslında orada her türlü imkan var. Ama hem girdi maliyetleri hem ulusal koşullar maalesef bu üretimden uzaklaştıran bir noktaya getirdi. Bunun sonunda da bütün herkesi etkileyen ve kente gidip bir yerde iş bulmak için mücadele eden ama istediği işi de bulamayan kent yoksullarıyla karşı karşıya kaldık bütün Türkiye'de. İşte bunun yenmenin en büyük yollarından bir tanesi de kooperatifçilik. Balıkesir'de biz şanslıyız. Çok önemli kadın kooperatiflerimiz var. Büyük örnek olmuş, Türkiye'ye örnek olmuş kooperatifler var hakikaten. O örnek başarıları da büyüterek Balıkesir modelinin içine monte etmek için uğraşıyoruz. Bu dayanışma kültürü zaten bizim özümüzde var. Hele Balıkesir'de, Kuvayi Milliye'nin baş şehrinde kooperatifçiliğin çok daha öne çıkması için hep birlikte çalışmamız lazım. Ülkemizde bilinçli olarak toplumsal ayrışmanın körüklendiği, kutuplaşmanın artık tavan yaptığı bir süreçteyiz. Yani insanları A partili, B partili şeklinde ayrıştıran, kadınların iş gücünde ikinci plana itildiği bir düzenin içindeyiz maalesef. Bu düzeni biz kabul etmiyoruz bir kere. Önce onu söyleyeyim. Bakın, kadın istihdamı %30'un çok altında. Şimdi yani çalışmak isteyen 100 kadından yani 25'i 20'si çalışamıyor. Balıkesir'de bu tablo kabul edilecek bir tablo değil. Onun için hem güzel örneklere daha çok destek verip hem de kadın kooperatiflerimizi yukarıya çıkartıp kol kola girip hep birlikte mücadele edeceğiz. Belediye başkanlarımızın 20'si de hiç ayırmadan eşleri de kendileri de bizim bu projemizi yürekten destekliyorlar. Onun için tüm belediye başkanlarıma da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Kooperatifleri ele alırken kadın erkek eşitliğini de bu kapsamda değerlendirmemiz lazım. Ve toplumda Dezavantajlı olan kadınları da öne almamız lazım. Kooperatifler de diğer kuruluşlar gibi sermaye gerektiriyor baktığınız zaman. Çünkü nihayetinde bir ticari işletmeden bahsediyoruz. Ve kadınların da sermaye sahibi olmamaları maalesef özellikle kırsal bölgelerde ekonomik yaşamdan geri kalmalarında sebepleri oluyor. Biz bunun için Balmek kurslarımızı çok önemsiyoruz. Şimdi Balmek kursları genelde şehrin içine odaklanmış. Bunları beldelere, eski beldelere yayıyoruz. Köylere yayıyoruz. Bunun talimatını verdik. Bunu kesinlikle köylerde üretmek için, üretmek isteyen kadının oradaki okullarında olur, eski okullarda olur. Gerekirse biz oraya binamızı da yapacağız. Gerekirse ilçe başkanlarımızın da bu konuda, belediye başkanlarımızın da desteği var. Bir şekilde kadının ayağına gidip onun ürettiği ürünü değerlendirip evine katkı sunacağız. Onun için Balmek kurslarımızın sayısını çok daha fazla arttırıp köylere doğru büyütmeyi planladık. 26 Ekim'de Balıkesir Kadın Kooperatifleri buluşmasını yine hep birlikte gerçekleştirdik. Ondan hemen sonra kooperatiflerimizi yerinde ziyaret ederek, sorunlarını dinleyerek, taleplerini dinledik, taleplerini aldık. O günden bugüne de birçok kooperatifi ziyaret ettik. Anket yaptık. Yakın çözüm ekibimiz kapı kapı dolaşıyor. Türkiye'deki ve dünyadaki başarılı modelleri de inceleyerek demin de Sıla Hanım'ın bahsettiği Balıkesir Planlama ve Kalkınma Ajansı'nın birlikte Kent Konseyi ile kol kola, omuz omuza bu çalışmalarımızı yukarıya doğru götürüyoruz. Bu doğrultuda 26 Ekim'de sizlere söylediğimiz üzere kadın kooperatiflerimizden başlayarak tüm kırsal kalkınma kooperatiflerimizin içinde olduğu sürdürülebilir bir ticaret sistemini oluşturuyoruz. Kadınların ve işletmekte zorlandığı kooperatiflerde ihtiyaçlarını gidermek için de yola çıktık. Yani asıl amacımız kadın emeğinin hakkını iade etmek, kazanmalarını sağlamak. Ayrıca özel teşekkür tabii, ülkemizin en önemli kadın STK'larından biri olan Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı ile kadın kooperatiflerimizin kapasitelerini güçlendirmek için bugünden başlamak üzere bir güç birliği yapıyoruz. Bize verdikleri destek için Kadın Emeği Değerlendirme Vakfı'na çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Amacımız ortak. Kadının erkeğin eşit olduğu, herkesin çalışma hayatının içinde olduğu, Balıkesir'in her noktasında kreşlerin olup kadınların kreşlerine evlatlarını güvenle bırakıp gidip ekmeğini arttırmak için çalıştığı ve bütün yeteneklerini ortaya çıkardığı örnek bir kent Balıkesir'i, müreffeh, refah, huzurlu bir Balıkesir'i belediye başkanlarımızla birlikte çalışarak Türkiye'nin örnek modeli haline getirmek için uğraşıyoruz.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin hem yerelde kalkınmak için hem de kooperatiflerle neler yapacağının vizyonunu ve çerçevesini çizdi. Ben de şimdi izninizle onları biraz detaylandırmak istiyorum. Ekonomik krizlerin, eşitsizliklerin geldiği bu noktada artık bütün dünyada güçsüz, ekonomik olarak güçsüz insanların, dezavantajlı insanların kooperatifleşmekten başka, kooperatifler yoluyla kendilerini güçlendirmekten başka bir alternatif yok. Yani en doğru alternatif kooperatifler.
2002'de biz kadın kooperatif hareketini başlatırken derdimiz şuydu, hani biz vakıf olarak bütün Türkiye'ye şey yapamayız ama asıl yoksul kadınların kendi örgütleri çok daha önemli, bir araya gelecekleri, birbirlerinden öğrenecekleri, işte ortak sorunları için harekete geçebilecekleri <clears throat> ve de kendi istihdamlarını yaratacak model ararken kooperatif fikriyle tanıştık biz ve öyle çıktı ortaya 2002'de.
Kooperatiflerin dertlerini, sorunlarını fark ettiklerini fark ettik. Bunları dile getirdiler. Sonra da bunların çözümlerini nasıl planladıklarını söylediler. Artık bu planların hayata geçmesi için heyecanlandık. Bir an evvel satış alanlarının, ortak noktaların oluşturulması bizi çok heyecanlandırdı. Hani bizim adımıza bu görünürlüğü sağlayacak, bu satışı sağlayacak bir yöntemin oluşturulması bizi de çok heyecanlandırdı ve keyiflendirdi. Kırsaldaki kadını, kooperatif ortakları kadınlara sahip çıktıkları sürece o kadınlar da onlara sahip çıkıp destek olacaklardır.
Kooperatiflerin yani böyle desteklere çok ihtiyacı var. Desteklenirse bütün kadınlar daha güçleneceğine inanıyorum kooperatifleşmeyle ve belediye başkanımızın verdiği tekliflerle, hani bizlere yardımcı olmasıyla umuyorum ki Türkiye'de kalkınacak, biz kadınlar da kalkınacağız.
Ben burada belediye başkanlarımıza bize destek verdikleri için hepsine çok teşekkür ediyoruz. Belediye başkanlarımız bu konularda çok destek çıkıyorlar. Kadınlarımız kendi ürettiklerini ev ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Onun için çok teşekkür ediyoruz.